Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Ay burcu aslan olan sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili derin bilinçaltına bir yolculuk yapacağız sevgili aslanlar. Buna bakacağız efendim. Sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. İlk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlıyor olacağız sevgili aslanlar. Evet, niyetimizi aldıktan sonra açılımımıza başlayalım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan canlarıma niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım. Bu arada haftalık burç yorumlarınızı ve genel etkilerini merak ediyorsanız videolarımı izleyebilirsiniz yayında sevgili aslanlar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Mevcut enerjileriyle başlayalım. Aklınızdaki kişi şu anda neler yaşıyor? Buna bir bakalım sevgili aslanlar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, mevcut enerjilerine baktığımızda bir yol ayrımından bahsediyor aklınızdaki kişi. Bir yol ayrımından, bir karar verme aşamasından bahsediyor. Öte yandan bu kişi çok fazla manipüle ediliyor olabilir. Narsist insanlar olabilir çevresinde. Bundan bahsediyor. Harekete geçmek istediğini söylüyor. Hareket etmek istediği enerjilerde. Çünkü burada yol ayrımı var. Karar vermek istiyor. Harekete geçmek istiyor bununla da alakalı. Yine burada kaderin de etkisiyle yani değiştiremeyeceği şeyler de olduğunu söylüyor. Kaderin de etkisiyle hareket edeceğinden bahsediyor. Huzur ve mutluluk arayışı içerisinde ya da şu anda gerçekten mutlu olduğundan da bahsediyor olabilir. Sükunet ve sessizlik hakim bu aklınızdaki kişi. Sükût ve sessiz bir durumda. Reddedilmek korkusu olabilir bu aklınızdaki kişinin ya da şu anda hayatında reddedilmiş olabilir. Bir bitiş, bir kayıp yaşadığından bahsediyor aklınızdaki kişi. Çok boşlukta, fazla fazla bir boşlukta hissediyor. Yani ne yaparsa yapsın bir boşluğu olduğunu ve bu boşluğu dolduramadığını söylüyor sevgili dostlar. Kalbinin çok fazla incildiğini, kırıldığını, öte yandan da kuşku ve şüphe çalıştırdığını, kapana kısılmış gibi hissettiğini söylüyor. Lütfen herkes durumuna göre alsın sevgili dostlar. Belki de gerçekten kapana kısılmış olabilir. Yani bundan ne kastediyorum? Bazılarınız hapishanede de olabiliyor çünkü. O yüzden kolektif bir açılım, lütfen herkes durumuna göre alsın.
Her türlü senaryoyu, açılımı söylemek zorundayız biz burada sizler için. Evet, mevcut enerjileri bu yöndeydi aklınızdaki kişinin sevgili aslanlar. Peki hemen kartlarımızı kaldıralım ve sizinle ilgili derin bilinçaltına bakalım aklınızdaki kişinin efendim. Evet, derin bilinçaltı sizinle ilgili bakalım neler var bilinçaltında sizinle ilgili aklınızdaki kişinin. Kartlarımızı güzelce karalım. Evet, hadi bakalım Bismillah diyelim. Güneş kartıyla geldi. Kupa üçlüsü, kupa prensi, büyücü kartı, tılsıması, Azize, kılınç altılısı, asa onlusu, kupa kralı, kupa ikilisi, kupa dörtlüsü, imparatoriçe, asa beşlisi ve kılınç yedilisi yine geldi. Şimdi sevgili aslanlar, bu kişi bilinçaltında sizi çok fazla sevdiğini söyledi burada. Çocukça o böyle çok enerjiktir diyor. Hem sevdiğinden bahsediyor sizi burada. Çok enerji doludur aslında diyor. Çocukça bir kalbi vardır, çocuksu bir ruhu vardır diyor sizin için. Öte yandan çok eğlencelidir, eğlenmesini de bilir diyor. Yine burada eli açıktır, cömert de bir yapıya sahiptir. Dediği enerjilerde dört dörtlüktür, çok yeteneklidir diyor sevgili dostlar. Yine burada tılsımasıyla maddiyata da çok fazla değer verdiğinizi söyledi aklınızdaki kişi. Hislerinizin kuvvetli olduğunu söylüyor öte yandan. Burada aslında sizin nasıl söyleyeyim, bunaldığınız yerler varsa, işte istemediğiniz durumlar varsa oradan huzur arayışı içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Sizin huzur arayan, aslında huzuru çok ihtiyacı olan bir insan olduğunuzu, çünkü çok yorgun olduğunuzu, sorumluluğunuzun çok çok fazla olduğunu söyledi. Burada artık bu sorumluluklar sizi yormuş, dizlerinizi Omuzlarınıza o kadar ağır gelmiş ki bu sorumluluklar, ayağa kalkamayacak enerjiler verdiğini söylüyor bu sorumluluklar. Çünkü sizin aslında burada çok duygusal da bir insan olduğunuzu, ailenize düşkün olduğunuzu ama duygularınızı göstermediğinizi, burada hani şeytan tüyü deriz ya arkadaşlar, böyle bir yapıya sahip olduğunuzu söylüyor. Çok zeki, çok yaratıcı bir kişilik olduğunuzu söyledi. Aile bağlarınıza çok bağlı olduğunuzu söylüyor. Öte yandan da kupa ikilisiyle sizin ruh eşiniz olduğunuzu, aranızda telepatik bağlar olduğunuzu, birbirinizi her konuda hissettiğinizi ve uyumlu olduğunuzdan bahsetti. Yine burada asa dörtlüsüyle aslında evlenilecek bir insan olduğunuzdan bahsediyor burada. Ve çocukça bir ruhunuz olduğunuzu burada söylemişti. Diyor ki çabuk küser, çabuk barışır. Yani saman alevi gibidir onun kızgınlığı dedi burada. Yine burada nasıl söyleyeyim, burada maddiyatla alakalı ya da işte duygularla alakalı, aşkla alakalı yalanlara maruz kaldığınızı, bu alanlarınızı düzeltemediğinizi ya da işte nasıl söyleyeyim, buralarda sıkıntı olduğunu ya da gerçekten işte maddiyatınızı söylemediğinizi ya da duygularınızı söyleyemediğinizi de söylüyor olabilir aklınızdaki kişi. Bu konularda sizin gerçek düşüncelerinizi yansıtmadığınızı, yalan söylediğinizi düşünüyor olabilir. Yine burada kılınç yedilisiyle de aslında <laughs> çok rahat da arkadan iş çevirebileceğinizi de söyledi aklınızdaki kişi sevgili aslanlar. Evet, bilinçaltı bu yönde geldi sizinle ilgili. Peki karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili dostlar? Bakalım aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Hadi bakalım. Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum dedi sevgili dostlar. Yani sürekli aslında burada sizi düşündüğünden bahsediyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. Kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum. Kendimi tam hissetmem için sana ihtiyacım var dedi.
Kendimi yarım hissediyorum dedi. Bakın sürekli aynı şeyi söylüyor. Yani kendini gerçekten bir elma gibi, işte diğer yarım sensin benim dediği enerjilerde bu kişi. Çünkü burada ruh ikizinden bahsetti. Ruh eşliliğinden bahsediyor bu kişi daha çok. Yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor. Uğraşıyorum uğraşıyorum <laughs> diyor sizinle ilgili. Ama çözümler, bulduğum çözümler bir işe yaramadı dedi. Kafasında sizinle ilgili durumlardan dolayı. Bu duyguyu bırakmak istemiyorum diyor. Yani aslında bilinçaltında bir yandan da size tutunuyor bu kişiye. Sevgili aslanlar, evet efendim, bilinçaltı bu yönde geldi. Sizinle ilgili uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili dostlar. Kolektife şifa olsun, uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili aslanlar.